Bizi yavaşça öldürüyorlar. Bu onuncu episodumuz olacak ve bu episodda jelibonla ilgili konuşacağız. Bu videoların amacı yemeklerin ve içeceklerin içindeki sağlıksız içerikleri göstermek ve sağlıklı alternatifler sunmak. Bizim sağlığımızı gerçekten yavaşça mahvediyorlar. Gördüğünüz gibi bu içerik listesinde birkaç tane tuhaf madde var. Burada üç tane maddeye odaklanacağız. O glukoz şurubu, Red kırk ve Yellow beş maddeleri. Red kırk ve Yellow beş bazı ülkelerde banlandı ve bir renklendiricidir ama hayatınızı gerçekten renklendirmeyecek uzun vadede. İlk önce ama glukoz şurubu. Bu yüksek tansiyon, kötü diş sağlığı, kalp hastalığı ve obezite risklerini arttırıyor. Şimdi Yellow beş. Bu yapay bir yemek renklendiricisidir ve evet, çok zorlandım o kelimeyi söylerken. Bu da bazı araştırmalarda çocuklarda hiperaktiviteye sebep olabiliyormuş. Sonunda Red kırk. Bu madde D N A'ya hasar verebiliyor, enflamasyona sebep oluyor ve bir karsinojen, o yüzden kanser riskini arttırıyormuş. Jelibon yerine ev yapımı jelibon öneriyorum size. Bunun için taze meyve suyu, pektin, jelatin ve balı karıştırıyorsunuz. Sonra pişirme kalıbına koyup pişirip soğutuyorsunuz. Bu da ev yapımı jelibon oluyor. Önümüzdeki videoda görüşürüz. Takip etmeyi unutmayın.